Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizler için güzel tavuk tantuni tarifi hazırlıyorum. Bu arada domateslerim de böyle çıkıyor. Bunu da göstermek istedim size. Neden içi böyle? Bunu da sormak istiyorum. Bir paket tavuk kullanacağız. Hızlı, seri ve pratik 10 dakikada sizler için farklı bir lezzet olan tavuk tantuniyi anlatıyoruz. Sosyetik adıyla piliç tantuni. Bu arada ben tarifi anlatırken sizden ricam kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Şöyle güzel lezzetli tavuk tantuni ya da sosyetik adıyla piliç tantuni tarifinden kendinize mahrum bırakmayın. Tarifi dedim bu arada. Ara sıra dil sürçmesi oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi paketten çok güzel, lezzetli, pratik tantuni. Tavuğun fiyatını görmeyin derim arkadaşlar. Domatesler de ayrı bir şey. Şöyle ucuz domates olunca ister istemez içeriği de farklı oluyor. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı bol bol paylaşan ve abone getirenler mutlaka kim tarafından geldiyse yazsın. Ödül dağıtacağız. 10.000 kişi olunca tabi uzun ve meşakkatli bir yol var. Tabi biz yıllardır atıyoruz videoyu. Bunun için de sabırla bekleriz. Ödülümüzü de merak ediyorsanız birinciye 6000 TL, ikinciye 3000 TL, dördüncüye de üçüncüye de çam sakızı çoban armağanı 1000 TL göndereceğiz. İster para göndereceğiz, ister hediye alacağız, fark etmez. Size bırakıyoruz. Gönlümüzden geçen bu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. İstediğiniz tarifler varsa onları da bizlere yazınız. Ayrıca bize sponsor bulabilirsiniz. Şu aralar fazla tarif paylaşmıyorum. Neden? Çünkü piknik alanlarına gidemiyoruz. Mangal yakamıyoruz. Malum kaldığımız yerde de yemek yapma ortamı olmadığı için biraz havaların serinlemesini bekliyoruz. Şöyle soğanımı güzelce doğradım. Sumak attım. Siz isterseniz içine maydanoz da atabilirsiniz bol bol. Ayrıca soğanınız acı ise hafiften tuzlu olarak acısını alabilirsiniz. Tabi mümkün olduğunca ilgi şefkat istiyor yemek yapmak. Arkadaşlar maydanozu da gördüğünüz bağ küçücük, her şey küçülüyor. Biz yaşlanıyoruz. Anlamadığım şey. Şu bir bağ maydanoz az gelecek, bir bağ daha doğramam gerekiyor. Bu arada abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bize de mutlaka yorum ve video paylaşma konusunda destek olunuz. Artık 3 sene 4 senedir video atıyoruz. Biz de sürekli aynı kişilere destek oluyor diyelim. Teşekkür ediyoruz hepinize de.
Domatesleri ikiye böldüm. Sonra şu şekil yapıyorum. Minik minik doğramak istiyorum. Aslında istediğim şekilde doğrayabilirim de yaptığım işi zevk aldığım için böyle tadını çıkartıyorum. Şöyle küp küp doğrayacağım. Bütün domatesler aynı. Şu demin gösterdiğim domatesti görüyorsunuz. İçi yeşil. Bu hangi model domates oluyor merak ettim. Yazarsanız bu domatesin modelini, markasını, cinsini özellikle. <clears throat> Bir paket tavuk aldım. Hemen şöyle poşetinden açıyoruz. Standart rutin tahtamız, vazgeçilmez bıçağımız görev başında. Evde yemek yapıyorum, neden eldiven takmadınız demeyin. Evet, şöyle bastırıyorum üstüne. Siz tavuğu nasıl doğrardınız? Aslında ben biraz fazla doğramış olsaydım çok doğramış var ama şöyle ince ince açıyorum ki hepsi aynı kalınlıkta. Şimdi boyutları biraz farklı olabilir. Bir de yaptığım işin keyfini çıkartmak istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde doğrayalım. Özellikle hızlı seri pişmesi için yapıyorum bunu. Ve piştikten sonra da tam güzel bir tantuni olacak. Bu arada videolarımızda bazen soru soruyoruz. Cevap alamadığımız için bu sefer soru sormayacağız. Daha önceki videolarımızda soru sorduk. Cevap alamadığımız için sormuyoruz artık arkadaşlar. Sadece bizi izleyip abone olun, takip edin yeter. Başka bir şey istemiyoruz. Çünkü herkesin vakti kıymetli. Özellikle insan hayatı her anı her anı kıymetli.
Hepsi aynı kalınlıkta. Sadece boyları biraz farklı olabiliyor. Çeviriyoruz. Evir çevir doğra. Siz evde tantuni nasıl yapıyorsunuz? Yorum kısmına onu da yazmanızı rica ediyorum. Tavuk tantuni, sosyete adıyla piliç tantuni. Piliç tantuni. Doğrama işlemini devam ettiriyoruz. Tak tak tak. Tavuk göğsünü doğradık. Tavamızı ocağa koyuyoruz. Sıvı yağ ekliyorum. Ölçüm bu arkadaşlar. Bardak ölçüm 180 mg, 90 mg yağ koydum. Ve yağım ısındıkça şöyle bir tane tavuk parçası atıyorum. Deniyorum. Yağım ısınmış. Soğuk yağ kesinlikle kullanmıyorum. Ocağınızın altında yüksek yapıyorsunuz. İlk başta yüksek, sonra kısacağız. Çünkü bu tavuk sulanmasını istemeyeceksiniz arkadaşlar. Aşırı sulandığı zaman güzel olmuyor. Haşlama gibi olacak. O yüzden sulandırmayacağız. Baharat olarak ne kullanacağımızı birazdan sırayla sizlere göstereceğiz. Kavurma işlemini böyle yapıyoruz. Kapak kapatacağım üzerine. Altını da sonuna kadar açtım. Ve birkaç dakika sonra böyle kapağı kaldırıyorum. Ara sıra karıştırıyorum arkadaşlar. 4-5 dakika kavurduğumuz zaman şöyle suyu kalmadı. Alttakiler yağ arkadaşlar. Koyduğumuz yağ kaldı. 1-2 dakika daha kapağını kapatıyorum. Açtıktan sonra tuz ekliyorum.
Tuzu ben şöyle elimle kendi isteğime göre atıyorum. Bolca tuz attım. Ve bir iki kaşıkla karıştıracağım. Şimdi ocağımın altını suyu verdikten sonra kısacağım arkadaşlar. Artık tavuğumuz, daha doğrusu piliç etlerimiz suyunu çekti. Biz tuzunu da verdik. Böyle ateşini biraz kısıyoruz. Suyunu verdik. Görüyorsunuz su kaynıyor. Ateşini kısıyorum. Çünkü tavuğun çok güzel pişip o tuz ile özleşmesini istiyorum. Görüyorsunuz verdiğimiz su da çekmek üzere köpürmüyor. Görüyor musunuz? Çok berrak bir suyu var. Hiç yıkamadık da tavuğu. Hani yıkayın, bazen yıkamanız gerekiyor ama bu tavukta gerek yok. Tuzunu attığımız tavuğun şimdi bolca kırmızı toz biberini atıyoruz. Karıştırıyorum. İsteğe göre karabiber, kimyon da ekleyebilirsiniz. Tavuğa genelde yakışıyor arkadaşlar kimyon. Çünkü güzel bir koku aroma veriyor. Ben biraz kullanacağım. Siz de tarifi aynı benim yaptığım gibi deneyebilirsiniz. Görüyorsunuz dibindeki yağ ve suyu. Hafiften ekmeğimizi buna bandıracağız. Yani siz daha fazla yağlı olsun istiyorsanız biraz fazla yağ ve su katabilirsiniz. Kimyonu da ekledikten sonra bir taşım şöyle kaynatıyoruz. Dediğim şekilde eğer ekmeğini çok banıp yağlı olmasını istiyorsan biraz yağ ve su katabilirsin. Şöyle gördüğümüz gibi lavaşlarımız. Bu lavaşlar büyük, ben bunları ikiye böleceğim. Çünkü dürümleri küçük küçük yapmak istiyorum. Şöyle ortadan ikiye bölüyoruz. Soğanımız, domatesimiz, maydanozumuz yanımızda hazır arkadaşlar. Vazgeçilmez üçlü. Şöyle gördüğümüz gibi lavaşımız da hazır. Şöyle hafiften yağlıyoruz. Çok yağlı olmasını istemiyorum. Hafiften yağlayalım. Çünkü lavaşlar ince arkadaşlar. Lavaşlar dağılabilir. Şöyle birkaçını yağlayalım. Yağın bittiği yerde gerisini yağlamayabiliriz. Soğan. En favori yanım bu an arkadaşlar. Domates. Bunları kendi isteğinize göre ayarlayınız. Şöyle tavuğumuzdan da alıyoruz. Neden küçük yaptık? Çok büyük yapıp ekmeği çok sarmak istemiyoruz. Maydanozu da kendi isteğinize göre bolca katabilirsiniz. Şöyle bir kenardan katlıyorum. Şöyle bir tur atıyorum. Hazır.
Tabağa diziyoruz şöyle. Bir. İkinciye geçtik. Hızlı bir şekilde hepsinde aynısını uyguluyoruz. Piliç tantunimiz finale doğru ilerliyor. Bu arada abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Bazılarını çünkü maydanozu bol bol aldım. Güzel lezzet veriyor arkadaşlar. Şöyle yine tavuğumdan ekliyorum. Çok sulu yapmıyorum. Bunu limonlu yapacağım. İçine limon sıkacağım. Birkaç tane limon sıkacağım. Şöyle kenarların ucu biraz dışarıda olsun limonların da. Limon sevmeyen var. Hızlı bir şekilde işlemi hızlandırıyoruz. Ve bugünkü tarifimiz piliç tantuni. Siz de bu tarifi deneyip fikirlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Ya da siz nasıl yapıyorsanız onu da bize belirtebilirsiniz. Farklı bir yapış tarzınız var ise biz de bir dahaki tarifimizi ona göre deneriz. Limon sıkmaya devam. Özellikle limonu yakıştırıyorum arkadaşlar ben buna. Siz de deneyin. Limonla harika olacak. Hepsini böyle diziyoruz. Dürümlerimiz bitti arkadaşlar. Aile boyu mükemmel piliç tantuni. Bu ve bunun gibi tarifler için takipte kalıp abone olmayı unutmayınız. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, lezzette kalın diyoruz.